A jolt and then you'll die.
Herkese merhabalar YouTube sever kardeşlerim. Bugünkü videomuzda konuğumuz Tahm Kench Hero'muz. Bu arada troll serimizin üçüncü videosu. Hoş geldiniz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Lane'lere gidip kendi adamlarımızı trollemeye çalışacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Beyler yardım edin yani Tahm Kench'iz. Şeye benziyor bunun bıyığımsı gibi şeyleri. Bir tane böcek var ya. Sümüklü böcek gibi. İğrenç pislik şey. Yani tam trolol kanalına uygun hero'ları seçiyoruz. Tipe baksana. Tam bir troll. Pislik bir troll. Bu arada aklınıza gelen bu tarz hero'lar, bu tarz seriler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Buna çok sevinirim.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Evet. Dosta güven. Pardon, dosta korku, düşmana güven veren Tahm Kench. Buradan bir canımızı fullleyelim. Yani Teemo'ya bir yardıma gidelim. Hop Timo kardeş, nereye base maze atıyorsun?
Bırakın lan beni ibneler.
Yardım edelim de içsin biraz da. Kule altı takılalım. Hop try. Try.
Delirttin lan beni! Lan beni!
Try. Güzel. Teemo tilt olacak mı bakalım. <laughs> Muazzam. Sevdim ben bu işi. Ne yaptım abi ya? Hayda. Ne expert abicim ya? Saçmalamayın. Serisinden bir base atalım. Gördüğünüz üzere Teemo'muz tilt olmaya başladı. Sıradaki kim acaba? Fena sıcakladım ya. Laptopta oynuyorum, bildiğin ateş püskürtüyor.
Hile, hile kesin hile.
Üf. O neydi? O neydi o? Bu hero'muzun diğer adı Armut Piş Ağzıma Düş olarak seviyorum ben. Pişireceğiz, vereceğiz adamlara bunları. Bırak lan adamı. Ya öyle kesemez. Hmm, biraz da sen tilt ol hadi bakalım. Sen alma Yasuo. Hmm. Bulut alırız canım. B S A'da iyi iş görüyor. Al lan geri. Öl, ölmedi. Hadi L'sin W. Bir gram beyin yok ya. Bu adamda bir gram beyin yok.
Lan ya. Abi salak mısınız? <laughs> Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
<laughs>
Gülme oğlum şerefsiz.
Esin nerelerde hiç görünmüyor adam. Allah. Üf. Ulti atarken çektim. Ulti atarken yedim adamı, süperdi. <laughs> Hadi Yasuo.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Fena dillerim. <laughs> Hop. Sen kill alma lan Yone. Tuttum oyunu. Oyun uzasın. Oyun uzadıkça daha iyi bir hale gelecek oyun.
Çıkar! Çıkar dışarı!
Çık dışarı. Oyununa bak. Mesaj mı yazıyorsun, ne yapıyorsun? Üf.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yine yaptık abi aynısını. Çok güzel oldu. <laughs> Bu sefer ciddi anlamda Yasuo tilt. Ulti acaba kaç saniye? Yasuo. Orada bozduk mu ultisini çok merak ediyorum. Tam ultiye giderken ikinci defa yaptık aynısını. Aklınıza olsun. Yasuo tam ulti atarken havada ağzınıza alırsanız <laughs> ultisi iptal oluyor. Lan. Lan bitirmeyin. Evet beyler, oyunumuzun sonuna geldik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Serilerin devamı gelmesi için takipte kalın ve bildirim zilini açın. Ayrıyetten bu tarz video e, önerebileceğiniz hero'lar varsa nasıl bir şey yapabileceğimi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi seyirler, kendinize iyi bakın.